Arkadaşlar kardeşim ben jimnastik yapacağım. Beni videoya alır mısın dedi. Ben de e, hadi tamam alayım dedim.
Ve başlıyorum. Arkadaşlar ben şey
Güzel.
ve bacak açmayı da böyle
Güzel.
köprüyü tam yapıyorum.
Evet. Çok iyi. Kafası değmiyor bu arada yere. Bir daha yapsana. Bir göstereyim kafam değmedi. Bakın arkadaşlar çok az <laughs> bir mesafe var. Çok iyi. <laughs> Başka var mı Hamza?
Bildiğim bir de bu var.
Çok gittin.
Ah, bu ne ya, tam yapamıyorum.
O neydi ki? Aynısı değil miydi çemberle? Ha pardon, parende, anladım.
Çemberim böyle. Ah, ben onu tam yapamıyorum.
Evet güzel. <laughs>
Evet arkadaşlar, görüşürüz, videonun sonuna geldik.